Arkadaşlar herkese selamlar. Gökhan abiyle birlikte baba evim Samsun Çarşamba'dayız.
Yeni başlayacak proje mi?
Evet abi, bir revizyon, tadilat projesi yapacağız.
Ne yapacağız abi? Kısaca bir anlatır mısın bize?
Abi burada uzun zamandır ihmal ettik Gökhan abi burayı. İşte ticari kaygılar sebebiyle. <laughs>
Abi ev yaklaşık yüz elli metrekare var mı taban?
Evet, yüz elli beş metrekare tabliye alanı var abi.
Evet abi.
Burayı, bu çatıyı sökeceğiz.
Çatıyı komple söküyoruz.
Çatıyı sökeceğiz, üstüne masif bir ev yapacağız abi.
Ağaç ev.
Evet, ağaç.
Oo, efsanesin Serdar Usta.
Masif yapacağız. Dış cepheyi de şimdi iki farklı yapı olarak görünecek dışarıdan. Üst kat masif, alt kat e, katın bitim kotundan aşağısı kayrak taşı,
Oo.
üstü ahşap olacak.
Abi şö- şöyle bir şey <laughs> yapsana.
Yani
Bura yüz elli metrekare ya. Üstüne yaptığın yüz metrekare olsun. üç yüz altmış derece panoramik balkon olsun.
aynen e, o da güzel bir fikir.
Nasıl fikir?
Etrafını komple balkon yapıp ortaya masif yapıyı oturtup işte gün dönümünde güneş döndükçe biz gölge alan tarafta orada oturup
Evet. Oturabilirsin, yiyebilirsin, çay içebilirsin.
aynen.
Efsane olur Serdar Usta. Neredeyiz biz peki?
Abi Samsun Çarşamba'dayız. Yani e, arazi bölge e, denize, deniz tabanına yakın bir arazi. Burada ben hatta abi sana bir şey söyleyeyim.
Söyle abi.
E, ben haritadan bazı yerleri tarattığımda arazide deniz seviyesinden aşağıda yerler var.
Var mı?
Aynen.
<laughs> İlginç.
Ya çok büyük bir ölçüde değil ama var. Aynı Hollanda gibi abi burası.
Evet. Şurayı ne yapacağız abi peki?
Abi bu şurada balkonumuz var. Burada da balkon var. O balkondan alt katta mutfaktan beri de çıkış, giriş çıkış olacak abi. Oraya bir barbekü koyacağız.
Evet.
Ön tarafa büyük bir veranda olacak. Üst kat ahşap bir evimiz olacak.
Burası da <clears throat> kavak ağacı mı olacak?
Burayı da e, keresteli kavak yapacağım abi.
Kaç dönüm burası?
Abi burası şu şekilde.
Çok uzaklaşma, ses gidiyor. <laughs> Mikrofon yok.
E, burası yaklaşık şu şekilde yedi bin beş yüz sekiz bin metrekare yer abi. İşlenebilir bir şekilde.
Ama harika bir yer.
Ya burada bir çevre düzenlemesi yapacağız. Artık yaşımız da ilerliyor Gökhan abi.
Evet.
Yavaş yavaş.
Emekliliği burada mı geçireceksin?
Artık emeklilik mi olur bilmiyorum ama. Şimdi ama ahşap ev dedik ama bir detayı kaçırmayalım abi.
Ne abi?
Yaklaş abi.
Şimdi ahşap ev, ahşap ev demek arkadaşlar, ahşap imalat e, beton yapıya benzemez. Öyle değil mi Gökhan abi?
Evet abi, başka bir şeydir.
Yani ahşabı e, güzel bir imalat için çok güzel kaliteli ekipman gerekir.
Evet, bilgi gerekir, beceri gerekir.
Bilgi gerekir, beceri gerekir. Tabii kullandığımız ekipman da çok önemli. Onu da tabii bunlar ahşap evde fonksiyonları var ama biz Milwaukee'nin e, diğer ahşap imalatlarda gönye kesimleri, işte zımbaları, tabancaları, aynen bu, bu makinelerle yapacağız abi bu yapıyı.
Komple bir takım kuracağız. Evet, bu markayla.
Ve bu makinelerle yapacağımız için işe hiç, yani bu projeye girmeye üşenmeyeceğiz.
Evet, zevkle çalışacağız.
Aynen, ama eskiden nasıl yapıyorlarmış abi böyle?
Elle, elleydi de her şey.
Elde, vay be. Hani diyorum ya, izzet ve tahammül mü diyorlar buna.
Elleydi. Evet.
<laughs> Biz ama e, iki bin yirmi beş teknolojiyle birlikte bu aletlerden yardım alacağız. E, devamı gelecek ama uzun bir zaman alacak tabii bu. Biz bunu aynen bölüm bölüm çekeceğiz.
Bunu bak bölüm bölüm çekeriz zaman zaman. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi, sağ olasın.